Ne oldu?
Dubey'in evinden geliyorum.
Peki avansı geri aldın mı?
Ne avansı abi? O parayı unut. Bir kuruş geri alamayacağız. Bay Dubey'in holiganları var. Hem de kadın holigan. Hokey oyuncusu. Yanında da minyatürü var.
Asıl sorun nedir söyler misin?
Abi, Bay Dubey parayı vermeye hazırdı. Ama kim olduğunu bilmiyorum. Kızı falan olabilir. Lambalarda sorun olmadığını söyledi. Ona açıklamaya çalıştığımda bana hokey sopasıyla saldırdı.
Öyle mi? Bir de ben isteyeyim. Bakalım geri alabilecek miyiz? Bhopal'de iş yapmak istemiyorlar mı? Ara onları.
Olur. Abi.
Alo?
Alo, Bay Dubey lütfen.
Siz kimsiniz?
Ben Scindia. Yaş Scindia.
Bakın, parayı geri almak için evimize gönderdiğin kişiye iade etmeyeceğimizi söyledim. Bizim hiçbir suçumuz yok. Durum böyleyken parayı neden iade edelim?
Hatanın sizde olmadığını size kim söyledi? Sattığınız lambalar...
Sipariş ettiğiniz lambalar 220 ile çalışıyor. Sizin jeneratörünüz bu yükü kaldıramıyorsa biz ne yapabiliriz? O sırada orada bulunan bir yetkiliniz vardı. Ona zaten açıklamıştım. Sonra hatasını kabul etmişti. Bakın, benimle tartışmaktansa siz yetkilinizle bir konuşun. Size hatanın bizde olmadığını söyleyecektir. Biz böyle bir hata yapmadık. Bundan sonra yapma ihtimalimiz de yok. Siz büyük bir firmasınız. Bizim gibi küçük tedarikçilerden para istemekten utanmıyor musunuz? Avansın tamamı bize ödenecek ve sakın bir dahaki sefere evimize haydut yollamaya kalkmayın. Sessizce kalan tutarı gönderin, yoksa almak için evinize kendim gelmek zorunda kalacağım. Duyuyorsunuz değil mi?
Kimse size söylemedi mi? Gerçekten çok konuşuyorsunuz. Ve bense çok konuşan insanlardan hiç hoşlanmam.
Ne?
Evet. Paranı alacaksın.
Alo? Alo?
Ama zarar ediyoruz. Avansı geri istemek için aradın ama kalanı ödeme sözü verdin, öyle mi? O kadın sana ne söyledi?
Doğruları söyledi. Yetkilimizin bize söylemediği şeyleri. Parayı gönderelim.
O kadında bir şeyler var. Yoksa iş konusunda abimi nasıl susturabilir ki?
Baksana. Tren rezervasyonu yapıldı mı?
Evet abi. Düğünde çok eğleneceğiz ve üstelik...
Evet. Siz gidip eğlenin işte. Benim gelmem gerekli değil.
Ama madem herkes geliyor, sen de gelsene.
Biliyorum. Herkes başkalarının düğününe gidip bana kız arayacak.
Haklısın abi. Artık bu dertlerden kurtulmak istiyorsan bir kıza evet de. O kadar. Sorun çözülür. Dubey'in ödemesini ayarlayayım ben.
Doğrusunu istersen ben Arti'nin evlenmesini istiyorum. Ama onun gibi boşanmış bir kadının yeniden evlenmesi çok zor. Çünkü böyle bir toplumda yaşıyoruz. Kadın erkek bu konuda eşit görülmüyor.
Böyle ayrımcılık yapan bir toplumun kurallarını kabul etmiyorum ben. Boşandıysa ne olmuş yani? Bir kadının evliliğini bitirip yeni bir evlilik yapmaya hakkı yok mu? Ben Arti'nin evlenmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım. Baksana, Gupta birinden bahsetmişti, öyle değil mi?
Evet ama ben açıkçası onu çağırmaya korkuyorum. Arti çok öfkelenebilir.
Onu ikna etmek benim işim. Sen adamla konuş.
Evet ama Şoba, eve davet etmek iyi olmayabilir.
O zaman bir yer kararlaştırıp orada buluşalım, ne dersin? Bak, eğer Arti çocuktan hoşlanırsa o zaman konuya dahil oluruz işte.
Öyle bir şey olabilir mi sence yani Arti kabul eder mi?
Bazen sadece konuşmak yeterli olmaz. Anş'ı da yanımızda götürürüz. Eğer çocuk Anş'a iyi davranırsa bakarsın Arti'nin fikri değişir ve kabul eder, ne dersin?
Hayır Şoba. Daha ilk görüşmeye çocuğu götürmek pek doğru gelmedi.
Niyeymiş? Bunun nesi yanlış? Kimseden bir şey saklamıyoruz ki biz. Arti evlendi ve bir de çocuğu oldu.
Şoba, Şoba sanırım beni anlamıyorsun. Dünyada herkes senin düşündüğün gibi düşünmüyor.
Eğer öyle olsaydı, kocasından ayrılmış hiçbir kadın sonradan başkasıyla evlenemezdi. Sen Gupta'yla bir konuş. En kısa zamanda o delikanlıyla bizi görüştürsün.
Peki. Yarın onunla bir konuşurum. Ama Şoba, Anş bizimle gelmeyecek. Sen hiç merak etme. Tanrı'nın izniyle her şey yoluna girecek.
Arti, ne giydin? Güzel bir elbise giyseydin.
Neden anne? Düğüne falan gitmiyoruz ki. Sadece alışverişe gidiyoruz. Yani gayet uygun. Değil mi?
Anş, annenin elbisesini beğenmedin değil mi?
Ne yapıyorsun?
Anne, eğer bu elbiseyi giyip gidersen ben seninle gelmem.
Öyle mi? Büyüdüğün zaman böyle şeyleri kız arkadaşına söylersin. Benim elbisemde bir sorun yok. Üstelik sen benimle alışverişe gelmiyorsun. Okula gidiyorsun. Anlaşıldı mı?
Ama beni okula bırakmaya da geleceksin değil mi anne?
Çocuk doğru söylüyor.
Bak Anş seni...
Giderken onu da okula bırakacağız.
Ama anne...
Neden onu kırıyorsun? Elbiseni değiştir.
Ama ben...
Lütfen Anş'ın hatırı için. Git değiştir.
Pekala, üstümü değiştireceğim. Yaramaz çocuk.
Tamam. Tamam, seninle sonra konuşuruz. Hoşça kal. Arti sana ne dedi?
Hazırlanıyor. Peki sen çocuğa nerede olacağını söyledin mi?
Evet, Bay Gupta ile konuştum. Zamanında orada olacak. Hem neden bahsediyorsun? Adamla neredeyse hiç tanışmıyoruz ki onunla nasıl doğrudan konuşabilirim?
Tamam, peki. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.